Atayı ikizi kaçırmış. Ne? Merak etme Gaffur ve Erdem bir saate buradalar, sen gelme. Sen gidebilirsin, dıpta ataya hiçbir şey olmayacak. Tamam. Bir daha o şakayı yapma, gebertirim. Lan tamam susun. Hacı ata nerede? Lan iki saattir kaçırıldı diye anırıyorum, her neyse. Plan ne? Senin anan. İşte şimdi işin bitti. Yap. Lan adama ne yaptım la? Uzaya uçurdum. Lan. Bana bulaşana bu hediyedir kardeş. Sizin kavganıza tüküreyim, ata ölüyor ata. Hele. Bir daha olursa gerçekten gebertirim. Plan ne? Sen arkadan vaça diye vuracaksın. Erdem sen ise atanın ikizini dikkatini dağıtacaksın. İyi plan. Uygulayak hacı. Bir gün kurtarmaya gelecekler, anladınız mı? Anlamadık. Hey selam yiyorsa kovala. Kovalamayacağım ki zaten. Ne yapacaksın ki? Bunu yapacağım. Naptım lan Erdem'e. Tahtalı köye yolladım. Çıkartın lan. Şunu tut kelele boss patron. Tamamdır. Vaça. İşin bitti lan. Kimse yenemez.
Bunun tadına bak bu çocuğu.
Lan adam nereye gitti? Uzaya. Dese abi. Tosun bal. Nereden geldiniz? Biz plan kurduk. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil, şu Erdem'in kanlarını temizledim, hastaneye götürek.